Elazığ Eski Tarım İl Müdürü Remzi Koç'un oğlu Ömer Kürşat Koç ile Elazığ'ın tanınmış ailelerinden Naim Yumakgil'in kızı Gonca Yumakgil hayatını birleştirerek dünya evine girdi.
Elazığ Eski Tarım İl Müdürü Remzi Koç'un oğlu Ömer Kürşat Koç ile Elazığ'ın tanınmış ailelerinden Naim Yumakgil'in kızı Gonca Yumakgil, yaşamlarını birleştirerek dünya evine girdi. Gonca Ömer Kürşat Koç çifti için görkemli bir düğün töreni düzenlendi. Düğün törenine çiftin yakınlarının yanı sıra sevenleri de katılarak genç çifti yalnız bırakmadı. Çayda çıra eşliğinde salona giren genç çiftin mutlulukları gözlerinden okunuyordu.
Efendim böylelikle çiftimiz siz değerli misafirlerimizi.
Kanal Fırat Televizyonu olarak Gonca Ömer Kürşat Koç çiftine ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar.